Ay. Bu seçim benim, hep efil efil. Esiyor kafam, kararıyor ritim pır re. Bu seçim benim, ölmemek için yaşamam nitekim. Güzel bir gün güneş açar gözümü. Bir şekil olur tüm işler çözülür bum. Ve yaşarız iyi, bu krizde geçer. Maskeyi çıkarıp açar müziği. Düşeriz yola hola piyasa harman ve ekibim kafayı kırar. Aslında statik olan gündelik yaşarız gündemi yorar. Yana döner sana. Bizimle yaşayan müziğe doyar, kafayı müziğe koyar. Akşamlar stabil, gece tüm olay. Bu seçim benim, hep hep esiyor kafam, kararıyor ritim. Bu seçim benim, ölmemek için yaşamam nitekim. Güzel bir gün güneş açar gözümü. Bir şekil olur tüm işler çözülür bum. Ve yaşarız iyi, bu krizde geçer. Maskeyi çıkarıp açar müziği. Sollarım geçerim.